Kanka ben dakika bir gol bir bir şey görmek istemiyorum ki.
Git hadi bir başka yere git.
Kaç, çık, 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 öleceksin çık.
Wow. Koş. Aa, koşamıyorum.
Oh.
Neyse, bomba atan bir herif var. Yiğit Ali. Çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum çek.
Lan ne yaşıyorsunuz? Ne oluyor orada?
Bomba atan, bomba atan herif var. Koş!
Nasıl bomba atan herif var lan? Allah belasını ver. Bu ne lan? Allah! Lan Umut.
Beyler geliyor.
Lan Umut öldü.
Abi.
Bir şey geliyor.
Lan tekli. Sıktı kafama.
Bu ne lan?
Merhabalar be merhabalar beyefendi, nasılsınız bugün? Umarım iyi gününüz.
Selamünaleyküm abla.
Aa, flash tut, flash tut, kör oluyor, flash tut. Oha, çok kötü vurdu lan. Çok kötü vurdu. Baya kötü vurdu. Oğlum elim yok. Elim yok. Elimi kaybettim.
Nasıl elin yok lan? Lan beni kendine çekti. Aa!
Kaçın oğlum, bu bizi yer atar, kaç kaç.
Kafasına dört kafasına dört.
Kaç kanka, bu bizi yer atar. Bu bizi yer atar, kaç. Kaçın beyler bundan, kaçın kaçın, ben farklı yere gidiyorum.
Aa, vurdu bana bir tane.
Uğraşamayacağım bununla. Evet arkadaşlar, şu an ben e, kaçtım arkadaşlar. Lütfen bu videoya like, ab like ve abone olup ta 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 yapmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse. E, hadi gidiyoruz. Arkadaşlar, takım arkadaşlarım öldü diye bir haber aldım. Ne kadar ya doğru bilmiyorum. Ağlayacağım şimdi ya. Neyse. Ben o dayıyı birazdan çekimle gideyim bari. Arkadaşımın elması, kemikleri, cesedi, her şey yere düşmüş. Neyse, bundan güzel ek- Aha dayı burada. Beni gördü, kaç. Burger alamayacağım, özür dilerim Yiğit Ali. Almam lazım. Nerede o? Ben gidiyorum buradan. Şunun cesedini azıcık çekelim de. Evet arkadaşlar, şimdi buradan gabarlı gibi aşağı atlayacağız. Ben atladım. Atlayamadım. At Allah.
Allah.
Allah Allah.
Evet, burada bir tane göğüs kafesi var. Tam Yiğit Ali'ye göre. Evet, e, bir lazer buldum galiba ve evet, çok garip. Evet burada, evet burada daha fazla lazerler var.
Buradayız. O ne lan öyle? Bu ne oğlum, ışın kılıcı mı?
Lazer lazer.
Ha.
Lazer lazer dokunma. Geldi, şey geldi, bu beni içine alıyor.
Aa bu çok kötü, bu çok kötü, bu çok kötü.
Buna buna bakman, hayır hayır buna bakman lazım. Bakmadığın zaman hareket ediyor ve seni içine alıyor. Doğrulama yaptırıyor sana, robot doğrulaması yaptırıyor. Evet arkadaşlar.
Ben, ben bunu biliyorum. Biz ilk oynadığımızda İtalya yapmıştık.
Ve kanka ben biliyorum bunu.
Ben bir içine gireyim, içerik olsun. Ben bir içine gireyim Umut, içerik arkadaşlar.
Evet.
Onları ona insan doğrulaması yapacağız.
Evet.
Yaz yaz or- oradaki yazanı oraya yazıp enterlayacaksın. Hadi çabuk ol, on saniye var yaz.
Yazacağım.
Oğlum oğlum oradaki çıkanları yazacaksın. Hadi on saniye var.
Aa beyler. Aa, aa, beyler.
Çabuk çabuk.
Yazıyorum.
Çabuk.
Oğlum ölüyorum. Oğlum ölüyorum ölüyorum.
Kanka ya bu salak
Beyler.
Sen yaz, sen yaz.
bu salak yanlış yazıyor. Bu salak yanlış yazıyor.
Abi ne olur.
Birebir aynısını yazdım. Birebir aynısını yazdım.
Hızlı hızlı bitiyor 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 bitiyor.
Kanka klavye bilmiyor.
Bitiyor.
Allah.
Hayır.
Oh man.
Hayır.
Oh man you dumbass, dumbass öldü.
Hayır. Götürüyor beni.
Hızlı izleyin yani. Yani.
Hadi atlayalım.
Bungee jumping yaparak atlayacağım.
Geronimo.
Aa. Poyraz'ın omuriliğini bulduk. Aa!
Ya ona
Aa! Aa! Arkadaşlar ölüyorum. Ah.
Aa geliyor. Öleceğim, öleceğim.
Gör.
<laughs> Öldü.
Sesi bir anda kesildi, çok komik. <laughs> Mikrofonu düştü.
Aa! Mahmut.
Bak bak Go Ball'un içi. Nereye gidiyor lan bu?
Kaçtı. Korkak
Kanka bunun flash'ı niye bacak arasında kaldı?
Lan geldi.
<laughs> Lan.
Takıldı kanka.
Bence kaçalım, zaten kameranın şarjı yüzde on <laughs> kaldı da Yiğit Ali çok komikti.
Koş koş. Lan öleceğim öleceğim.
Bir, bir anda sesi kesi, bir anda sesi kesildi ya, çok komikti, anlatamam sana.
Harbi. At gibi koşturmayın oğlum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni bir yere geldik. Allah.
Hayır birader.
Kemiği çek, kemiği çek, kemiği çek.
Adam kafasına at.
Dur kafasına atacağım. Umut çekiyorsun değil mi kafasına attığımı?
Öldü kanka. Oğlum ne oluyor lan?
Ces
Bunun eli havada kaldı. Tövbe estağfurullah.
cesedini de çek, cesedini attım.
Geldi. Bir şey geliyor.
Aa!
Kaç. Lan oğlum.
Aa beni
Oh man.
ikili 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 betalar ne bileyim.
Lan oğlum bu kim? <laughs> Bakkal abi. <laughs>
Gel gel koş koş. Gidelim artık.
Çok güzelim be.
Değil oradan değil yukarıdan.
Nereden oğlum? Aha ayı gibi bir şey geliyor. Poyraz geldi lan. Poyraz ne alaka? Kim? Gel gel. Gel Poyraz gel gel gel. Gel bili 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 gel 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 gel.
Dur kafasına atlayacağım.
Oğlum yüzde üç şarjı var, yapma değmez.
Arkadaşlar köşede çok garip bir şey var arkadaşlar. Allah be, teyzeye karşılaştık arkadaşlar.
Çalkala Kazımcan, çalkala
Gördüğünüz gibi.
Dur beni ya.
Kazımcan, çalkala Kazımcan, çalkala Kazımcan.
Beyler evet, teyzeyi gördünüz.
Çalkala Kazımcan.
Evet, birinin orada şey yaptığını görüyoruz.
Beyler neredesiniz? Çalkala Kazımcan.
Evet.
Çalkala Kazımcan.
Evet, Yiğit G G oluyor.
Beyler çekiyor beni. Aa, çalkala Kazımcan.
Evet, Yiğit'e bay bay diyoruz. Allah rahmet eylesin Yiğit kardeşimizi.
Buraya geliyor.
Evet, adam öldü.
Öldü. Buraya gel. Gel gel gel.
Oğlum. Evet.
Kaç.
Yeni bir toprak biçimi gördük. Beni şey yapıyorlar şu an. Allah, Umut çekilir misin lütfen kardeşim?
<laughs> Ben yapmıyorum şu an.
Çekeydik bari. <laughs> Evet. Su bulduk arkadaşlar. <laughs> Aa, aa bana vuruyor.
Kanka uzak uzaklaşıyorum, bu vuruyor bana.
Bana vuruyor. Aa, aa, arkadaşlar bana vuruyor.
<laughs>
Aa.
Kanka yapma. Kaçıyor bu.
Kaçıyorum. Nereye kaçıyor? Gel biz de kaçak.
Gel biz de kaçak.
Gel biz de kaçalım. Orada orada ileride görüyorum onu. Masmavi ışığı var. Beyler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir iskelet kafası bulduk. Çok aşırı tehlikeli duruyor. Poyraz'ın kafatası olduğu söylenmekte. Basket oynuyor arkadaşım. Evet, kara delik arkadaşlar.
<gasps> Poyraz'ın kap.
Çekemedik ki. Oğlum adam aşağı atladı. Umut sen de atla oraya.
Kanka. Hadi görüşürüz dostum. Baş belki baş.
Aa, hayır. Hayır. Art inşlar şu an kayboldum. Art inşlar galiba eve dönüş yolunu buldum. Art inşlar burada bir modern flörtler buldum. Art inşlar. Art inşlar eve geri dönüş yolunu buldum. Art inşlar o ne? Art inşlar. Ah ah ah.
Ah ah ah. Ah. Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey kırdı. Lan içeri girdi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, alo ar- arkadaşlar.
Evet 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 arkadaşlar, şu anda Umut arkadaşımızı yiyorlar gördüğünüz gibi.
Alın, alın flashları, alın flashları. <laughs>
Ee, gördüğünüz gibi
Oğlum niye
Ben ölüyorum ya.
arkadaşımız e, bir çekilmiş bulunmakta. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi evet.
hele hele yap.
Ama kanka bak şimdi ben. Dur oğlum çek. Öleceğim öleceğim.
Nasıl çekeceğim?
Evet arkadaşlar, adam ölüyor.
Hayır la şey diyorum. Evet.
Gitmek üzere.
Bu, buradan
Aa!
Helele helele desene. Lan öldü.
Adam gitti. Allah!
Cehennem. Çek bunları, çek çek. Lan geliyor.
Çekiyorum çekiyorum çekiyorum. Oğlum koş. Gemiye koş.
Gemi nerede?
Gemi nerede harbi? Ge gemiyi göremiyoruz. Çok güzelim be.
Lan çekiyor.
<laughs> Şit güzel kız. <laughs> Bana mı dedin ya?
Ha buradan düşmüştük, buradan düşmüştük. Gel. Dur bağıralım biraz şey çıksın, aksiyon çıksın.
Koş oğlum. Halil. Oğlum koşun oğlum koşun koşun oğlum koşun. Evet evet Yiğit arkadaşımız yanıyor şu anda. Evet artık gel Yiğit.
Biraz daha yanayım. Aa! Tamam.
Ha, yok şeymiş.
Önümden çık. Aha sukul. Hadi atlayalım. Oğlum aşağı düştü ya.
Atla, atladınız mı lan?
Umut kafana düşüyor. Atladık.
Ama kanka önümde dur ki ben Yiğit Ali'yi çekemeyeyim, tamam mı? Aha.
Allah!
Oğlum. Ölüyor ölüyor. Lan ben de patlayacağım. İyi ben hasar yemedim. O mikrofonu o Şş, o mikrofon
Oğlum, oğlum Yiğit öldü öldü.
Oğlum çeyrek canım kaldı.
o mikrofonu şey yapsana. Onu ittir ittir. İttir ittir.
Ah!
Mikrofonu kullanarak onu ittir ittir. İttir onu ittir. Yapabiliyorsun. İttir onu.
<laughs> İnsan lan çık önümden. Lan kenarında kaldı, dur bir dakika.
Yardım edin. Ya hayır.
Aa!
Oğlum kırk kadar canım var. Değilse öleceğim.
Aa baba baba. <laughs>
Şunu flashlight. Hayır, hayır, hayır. Yiğit Ali, hayır.
Oğlum ölme, dur ölme.
Kanka ben kaçıyorum. Kameranın şarjı on beş. Gel gel buraya, buraya gel.
Ha çıkış nerede?
Burada burada.
Elimde çubuğu tutacağım gelin.